Büyük finale bir gün kala yeni yarışmacımıza bakıyorum. Duygu ve kayınvalidesi Ayşe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nereden geldiniz?
İstanbul Esenyurt'tan katılıyoruz.
İstanbul Esenyurt'tan. Aslen nerelisin Duygu?
Ben aslen Ardahanlıyım.
Aa, Ardahan'a bir selamlar, sevgiler.
Ben Orduluyum.
Sen? Ordu'ya da ne güzel.
Evet.
Bak bir uçtan bir uca.
Evet.
Evet.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Ne kadar güzel.
Evet.
Kaç yıllık evlisin tatlışko?
5,5 yıllık evliyim. Evet, 4,5 yaşında da bir oğlum var.
5,5 yıllık evlisin. Ama ne güzel, Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Tek çocuk.
Evet, bir tane.
Güzel güzel. O büyüsün, sonra ikinciyi yaparsın.
<laughs> İnşallah kısmet.
Beraber mi yaşıyorsunuz, ayrı evlerde misiniz?
Ayrıyız.
Sadece evimiz ayrı. Yani ayrı derken o.
Kalpler bir.
Aynen.
Evet.
Ay, yemekler de mi bir?
Yemekler bir. Evet.
Evet, sürekli birbirimize gidip geliriz yani ben yaparım, o yapar, birbirimizi çağır.
Kim daha çok yemek yapar?
Ben daha çok yaparım.
Kayınvalidem daha değişik yemekler yapar, daha böyle yöresel.
Tabii sizin iki ayrı yöre ne kadar güzel. Hem Kars, Ardahan mutfağı hem bir yerde Karadeniz mutfağı.
Evet.
Ardahan mutfağı Duygu'da, Karadeniz bende.
Acaba menüde de var mı onlar? Birazdan geleceğiz oraya.
Evet.
Peki nasıl bir kayınvalidedir Ayşe Hanım?
Biraz sessiz durur ama.
Puanlarıyla çok şey anlatıyor aslında. Sessiz duruyor ama puanlar bilmiyorum. Yani enteresan puanlar verdi.
Evet, bana da söyledi, 6 verdim diye söyledi ama yemeklerini beğenmemiş.
Evet, niye 6 vermiş?
Ben şaşırdım.
Sen öğrenebildin mi?
Kendisine de biraz tepki gösterdim hatta. Hani beğenmedin, neden verdin?
Valla ben de biraz tepki gösterdim. Dedim hiç beğenmediğiniz masaya 6 verdiniz, beğendiklerinize 4-5.
Ben bir şeyi yanlış anladım, ondan oldu o.
Neyi?
<laughs> Puanlamada.
Ne? Neyi yanlış anladınız?
3 veremiyor olduğumuzu biliyordum ben ve istesem verebiliyormuşum ama onu bilmiyordum.
Evet, biraz yanlış anlamış.
Nasıl bilmiyorsunuz? 3'ten başlıyor diyoruz ya puanlama.
İşte yanlış anlamış.
3'ten başlıyor da işte
İnşallah kaybetmeyiz anneciğim senin yüzünden.
Canım benim, ben sana söyleyeyim. Dün ilk finalistimizi belli etti kayınvaliden ve diğer kayınvalideler.
Göreceğiz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Daha biz oynamadık.
Çok yüksek. Şu ana kadarki en yüksek puanı aldı bu hafta. Öyle söyleyeyim sana.
eksik masayla.
Eksik.
Evet.
Yani sofrası eksik, menüsü tamdı. Yemekler mutfakta konuşacağız ama yani hemen hemen hiçbir şey olmamıştı, öyle söyleyeyim sana.
Yemekler tamamen
Yani ve bu haftanın en yüksek puanını aldı.
Evet.
İnanılmaz. 7 veren var. 6'lar havada uçuşuyor. Yani senin şansını büyük ölçüde azalttı kayınvaliden, öyle söyleyeyim sana.
Ben 3'ü kullanamadığımı anladım.
Niye kullanamıyorsunuz?
Yoksa 6'lık puan değildi.
Hanımefendi 3'ten başlıyor diyorum. Eksik olursa 2-1 diyorum. 4, 5.
Bir tek bu puanımdan pişmanım.
Sonucu bize dokunmaz.
Acaba yanlış anlaşılma mı? Bugün sen yarışıyorsun diye bir puan beklentisiyle mi hareket etti?
O geçmedi içimden hiç. Hayır.
Gerçekten mi?
Gerçekten geçmedi.
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl menün, sağlam mı?
Ben iddialıyım.
Valla.
Güzel yapabileceğime de inanıyorum. Evde de denedim menümü.
Gerçek. Denedin mi?
Evet.
Falafel pişirdin mi?
Daha önce yapmadım.
Valla.
Denedim ama buraya gelene kadar 2-3 kere yaptım. Gayet beğenildi. İnşallah burada da yapacağım.
Ben henüz çünkü iyi bir falafel de yiyemedim. Yani dördüncü gün inşallah senden umutluyum.
Evet, öyle söylediler.
Bu hafta bilmiyorum yani. Çok enteresan, değişik bir hafta yaşıyoruz.
İnşallah ben yapacağım. Afiyetle yiyeceksiniz.
İnşallah. Hadi inşallah. Say bakayım bana menünü o zaman Duygu.
Menümüz sütlü mısır çorbası.
Sütlü mısır.
Evet, çorbamız.
Güzel, güzel.
Ara sıcak olarak Karadeniz'in
Yöresel.
yöresel bir kavurması. Taze fasulye kavurması.
Turşu kavurması.
Ha, turşu kavurması.
Evet.
Tamam.
Yanında falafel.
Tabii ki.
Volovan, ıspanaklı volovan, biraz kafam karıştı.
Şimdi menünü kim hazırladı senin ya?
Yok, ben heyecandan biraz karıştırdım.
Volovan.
Volovan yapacağım. Evet, ana yemekte tepsi kebabı yapacağım ve yanında tel şehriyeli bulgur pilavı ve mevsim salatası eşliğinde.
Ispanaklı volovan güzel olur. Tepsi. Mevsim salatası ve datlu.
Evet. Tatlıda kedi dilli pasta.
Aa, kedi dili pastası.
Evet.
Ay dün harika bir cheesecake vardı.
Cheesecake hiç yoktu Zuhal Hanım. Vardı harika.
Var mıydı, yok muydu?
<laughs> İnşallah biz de utanmayız. İnşallah.
İnşallah.
Rabbim.
İnşallah. Peki seni hemen odaya uğurluyorum.
<laughs> Tamam.
Üstünü başını değiş, geleceğiz mutfağa, tamam mı?
Tamam.
Birazcık şu dünü konuşalım biz kayınvalidenle.
Tamam.
Hadi bakalım Duygu.
Yani menü çok karışık. Yani isimleri çok değişik. Belki de biz onları hepsini yedik de biliyoruz da. Ama isim isim değiştirmişler. Ha boloban, ha kedi dili, ha sütlü mısır.
Hazır, her şey hazır. Bir böreğim olacak, ıspanaklı ne olacak bir ona bakacağız ağır olarak. Turşuydu, bilmem pilavıydı, kedi dili. Uyum, sevmedim onları.
Beğendim ama dediğim gibi içinde bilmediğim, yemediğim yemek tarzları var.
Evden getirmiş. Turşu olsun, mısır şeyi olsun. Mısırı burada mı haşladı? Kedi dili pastası olsun, püsküvi dökecek, üstüne kremayı dökecek. İşte bu kadar. Basit bir şey bunlar hep yani. Bence bana basit geldi.
Her konuda sorabilirsin.
Her konuda sorabilir miyim? Peki matematikle başlıyoruz.
<laughs> Söyle bakalım Alican.
<laughs> Nasıldır gelini? Söyle bakalım Ali. Bakalım Ali. Gelin nasıldır Ayşe Hanım?
Gelinim çok iyi.
Vallahi.
Allah herkese kısmet etsin.
Aynen diyorsun.
Evet, iki tane gelinim var. Birisi de Vanlı, ikisi de hani doğu taraf.
O nerede?
O evinde.
İstanbul'da mı?
O da İstanbul'da.
Kaç yıllık o?
O da 2,5-3 yıllık.
O daha yeni gelin.
Hı hı, 3,5 yıllık, 2,5 dedim.
Anladım.
Onun iki çocuğu var, bunun bir tane.
Senin bu rakamlarla, evet bak matematik sorayım ben. Senin rakamlarla bir sıkıntın var, ben anladım.
<laughs> Çünkü onun iki çocuğu oldu. Bunun bu bir taneyle duruyor.
Ha, duruyor.
Onun iki tane.
<laughs>
<laughs>
Nasıl gelinin huyunu suyunu anlat bana.
Biraz inatçılığı var.
Ha.
Ben biliyorum, ben yaparım var.
Oo.
Seviyorum o huyunu. Yerinde kendini savunmasını seviyorum.
Bugün öne çıkarabileceği bir ortam var yani.
Var, var.
Ben biliyorum, ben yaparım.
Öyle karıştırmasına falan karıştırır ama kendisi yapacak.
Hmm.
Ardahan mutfağı yiyesimiz geldiği zaman onun evinde, Karadeniz bizim evde. Ben yaparım.
Anladım. Peki hani Ardahan'a özel bir lezzet falan şey demedin mi koy menüne kızım diye?
O da şey düşündü, mantı düşündü. Ardahan'a özel hani düşündü ama ana yemek olarak az olur dedi.
Hingel mingel diyorsun.
Ara sıcakta yapsam ana yemek derler dedi.
Hmm.
Karar veremedi, değiştirdik.
Anladım. Güveniyor musun şimdi?
Güveniyorum tabii ki de. Biz birinciyiz.
Diyorsun.
Tabii ki.
E inşallah.
Ben baştan beri söylüyorum.
Altılar çıktı elden. Beşler dörtler de gitti.
Altalar çıktı.
Ama üçler duruyor. Yediler sekizler de duruyor.
Duruyor. Herkesin şeyine göre.
Duruyor ama kime geliyor bilmiyorum.
İnşallah bakalım. İnşallah sessiz bir pakizemiz var. Daha o da var yarına.
Ha, dün yapıştırdı ya diye.
Ha, yediği yapıştırdı.
İyi hadi gidelim mutfakta devam edelim sohbete.
Hadi devam edelim.
Buyur Ayşe Hanımcığım buyur.
Sen buyur.
Yok sen buyur.
<laughs>
Kayınvalideler önde.
Hadi bakalım bugün de mutfağımıza girelim.
Girdik. Hayırlısıyla.
Haydi bakalım. Nerede gelinim?
Hoş geldiniz mutfağımıza.
Hoş bulduk tekrar. Ha, hazırlanıyor herhalde Duygu.
Kendi el cihazlarımızla organik tut pekmezi.
Elcaz. Aa, dut pekmezi, çok teşekkür ederim.
Evet.
Ne zahmet ettiniz.
Kendi el cihazlarımla yaptım.
Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık.
Bu da fındığımız yöresel.
Ha. Bugünün kahramanı da geldi Duygu. Hazır mısın?
Evet.
Hazırım.
Hadi inşallah güzel yemekler bekliyoruz senden bugün 15.000 TL için. Bir bak bakalım arkaya tatlım. Her şeyin tamam mı?
Evet. Evet, kontrol ettim. Her şeyim tam.
Güzel. Daha fasulyeleri getirmişsiniz.
Evet.
Aa, bayılırım fasulye turşu.
Kendimize yaptık. Köy fasulyesi.
Aa, eline sağlık. Peki 2,5 saatini başlatıyorum Duygucuğum. Hadi kolay gelsin, bol şans. Su gibi aksın geçsin işi.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Aa, fındık. Bayılırım fındığa.
<laughs> Afiyet olsun.
Aha. Teşekkür ederim.
<laughs>
Fındıkçı ne haber?
Zuhal Hanım nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Bugün yine çok şıksınız. Havalar da güzel.
Vallahi inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Kış mevsiminde baharı yaşıyoruz. Mevsimler de şaştı.
İklimler de şaştı.
Her şey şaştı. Biz de şaştık.
Evet.
Dünkü puanlara da şaştık.
Evet.
Evet, saçımı artık topluyorum. Küçük bir at kuyruğu olabiliyor artık.
Benimki de uzadı Zuhal Hanım.
Kızım seninki de çok uzamış. Ne zaman kestireceğim?
Hiç sormayın. Anneciğim, sence saçlarımı kestirsem mi?
Yaz gelsin. O böyle Hindistan cevizi yağı, çam tereventi, ısırgan otu falan, badem yağını karıştırıyor. Bahçeye uzanıyor mayosunu giyip hem D vitamini alıyor mu saçları <laughs> bakımını.
Hı? <laughs>
Tabii çok sever, rahatına çok düşkündür. Sefahat insanı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.